Diğer soru türlerimize geçelim. yirmi birinci yirmi sekizinci sorularda verilen cümleyi uygun şekilde tamamlayan ifadeyi bulunuz demiş. Bunlardan herhangi birini çözelim. yirmi yedinci soruyu çözebiliriz. yirmi yedinci soruda ne diyor? Tuşiru takariru munazzimati sıhhatil alemiyeti, Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları işaret etmektedir. İla neye? Tuşiru kelimesi ila harfi ceri ile kullanılmaktadır. Neye işaret ediyor? Ennel iktiabe, depresyon ve tevatturen nefsiye ve psikolojik stres, gerginlik, iktiap, depresyon demek. Tevatturun nefsi, psikolojik stres, psikolojik gerginlik, nefsi e, psikolojik demek. Takarir de raporlar demek. Takrir onun tekili. Munazime örgüt, organizasyon, kuruluş anlamına geliyor. Sıhha, sağlık, alemiye, dünya yani global, uluslararası anlamını vermektedir. Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları işaret etmektedir. Neye? Depresyon ve psikolojik stres nedir? Şimdi burada bir sonuç cümlesi isteniyor bizden. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü'nün raporları depresyonun ve psikolojik gerginliğin ne olduğuna işaret etmektedir. O yüzden bizim burada ihtiyaç duyduğumuz bir şart cümlesi veya bir soru cümlesi değil, bir sonuç cümlesi. Seçeneklerimizde bu sonuç cümlesini veren şık A şıkkı. Ne diyor A şıkkında? Yüessirani, etki etmektedir her ikisi. Bu ani takısı fiilde veya isimde ikil anlamı oluşturuyor. Yani hem depresyon hem de psikolojik gerginlik, psikolojik stres etki etmektedir. Bir şeklin selbiyin, olumsuz bir şekilde etki etmektedir. Neye? Ala kudretil ferdi, kişinin gücüne etki etmektedir. Ne gücüne? Alel ameli, iş gücüne. Kişinin iş gücüne olumsuz bir şekilde etkide bulunmaktadır. Vel intaciyeti, intaciye kelimesi e, üretkenlik, verimlilik anlamına geliyor. Üretkenlik gücüne, verimlilik yeteneğine, kabiliyetine olumsuz bir şekilde etkide bulunmaktadır. Depresyon ve psikolojik gerginlik, psikolojik stres. O yüzden A seçeneği doğru seçeneğimiz. Diğer seçeneklerde ne diyor bakalım. La yeş'uru el ferdu, kişi hissetmez. Bil haceli, utanç hissetmez. Yani utanç duymaz. Ba'dama, sonra yuanihi minel ittirabatin nefsiyeti, psikolojik zorluklardan, psikolojik sıkıntılar çektikten sonra utanç duymaz kişi. Psikolojik zorluklar, psikolojik sıkıntılar çektikten sonra kişi utanç duymaz. Cümleyle anlamca bir yakınlığı bulunmamakta. C seçeneği ne diyor? وَالَّذ۪ي يَكُونُ لَهُ اَثَرٌ سَلْبِيٌّ غَالِبًا عَلَى الصَّحَّةِ النَّفْسِيَّةِ. وَالَّذ۪ي ki, şu ki, yekunu lehu etherun selbiyyun, olumsuz bir etkisi olur galiben, genellikle ala sıhhatin nefsiyeti, psikolojik sağlığa genelde olumsuz bir etkisi olur. Şimdi burada arkadaşlar bu C seçeneği olmaz. Neden olmaz? Çünkü burada tekil kullanılmış. Bu görmüş olduğunuz tüm cümle yapısı tekil anlamı ifade etmekte. Oysa ki bizdeki cümlede e, ikili anlam var. İktiap ve ettevatturun nefsiyyü. Depresyon ve psikolojik gerginlik ikili anlam olduğundan dolayı bizim bu cümlemiz C seçeneği ile uyuşmuyor.
Mined daruriyil muhafazati ala sıhhatin nefsiyeti lil ferdi. Mined daruri gereklidir. El muhafazatu korumak gereklidir. Ala sıhhatin nefsiyeti lil ferdi. Kişinin psikolojik sağlığını koruması gerekir ki bu bir sonuç cümlesi değil, yani bir öneri ve tavsiye cümlesi. E seçeneğine bakacak olursak yahtacu ila takdimi riayeti sıhhiyeti lazimeti. Yahtacu ihtiyaç duymaktadır. İla takdimi riayeti sıhhiyeti lazimeti. Gerekli olan sağlık bakımının sağlanmasına ihtiyaç duymaktadır. Fil vaktil münasibi uygun bir vakitte. Anlamca bizim cümlemize uysa da yine tekil olarak kullanılmış E seçeneğindeki cümle yapısı. O yüzden yine sorumuzla uyuşmamaktadır. Doğru seçeneğimiz A. Bu yirmi yedinci sorumuzda dikkat edeceğimiz şey arkadaşlar, iktihab ve ettevettürün nefsiyyu ikili olarak kullanılmış. Bizim hem C seçeneğimiz hem de E seçeneğimiz tekil olarak kullanıldığından dolayı otomatik olarak onları eliyoruz. Anlamca yakın olsa veyahut bir cevap cümleleri barındırsa dahi.